Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde ekmek yapıyoruz. Ölçülerimi veriyorum. Yarım bardak su ve maya. Arkadaşlar, şimdi mayamızı koyuyoruz. Şeker. Karıştıralım. Mayayı iyice eritiyoruz. Şimdi tuzumuzu koyuyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Makinemize yerleştirdik ve şimdi un dökeceğiz. Şimdi ilk un dökelim. Şimdi un ekliyoruz. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Şimdi mayalandı, şekillendirmeye geçiyoruz. Burada şekillendirmeye devam ediyoruz. Hamurumuzu tepsiye aldık. Şimdi tepsi mayası olacak. Önceden ısıtılmış fırınımıza yol çıkıyor. Ekmeğimiz pişti. Ekmeğin yolculuğunu istediniz. Hoşçakalın. Merhaba.